Tekrardan merhaba. Şimdi kimyasal denge ile karşınızdayım. Şimdi bir dengenin kurulabilmesi için sistemin kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Bu önemli. Bir tepkimenin denge tepkimesini olduğunu anlayabilmemiz için çift ok görmemiz gerekiyor. Eğer çift ok görürsek bu bir denge tepkimesidir. Tek ok görürsek bu bir denge tepkimesi değildir diyoruz. Şimdi dengenin türetilmesi şu şekilde olmuş. İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğu anda denge kurulduğu gözlenmiş. O zaman ben de şöyle bir reaksiyon attım. A artı B, C gazını oluşturan bir reaksiyon. Tepkime hızı ileri, K ileri çarpı girenler derişimiydi tepkime hızı. Sevgili elimi göstermeyeyim. K ileri çarpı A derişimi çarpı B derişimi şeklinde. Tepkime hızı geri de şimdi bu tarafa doğru gittiğim için girenler C gibi oluyor. O zaman tepkime hızı geri de K geri çarpı C derişimi dedim. Madem ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğu anda denge kuruluyor, ben de bunları birbirine eşitledim. K'ları bir tarafa attım. Derişimleri bir tarafa attım ve K denge sabitinin formülünü bulmuş oldum. K denge sabitinin formülü arkadaşlar hiçbir zaman unutmayacaksınız. Birincisi K ileri bölü K geridir. Yani ileri hız sabiti bölü geri hız sabitidir. İkincisi ve bolca kullanacağımız formülü de ürünler bölü girenler derişimidir. Şimdi bu derişim kısmına katı ve sıvıları yazamıyoruz. Suda çözünenleri ve gaz olanları yazabiliyoruz. Katı ve sıvı olanları kesinlikle yazamıyoruz. Yerine hep 1 yazıyoruz. 0 değil. 1 yazıyoruz. Denge reaksiyonlarında madde derişimleri değişmez. Dinamik bir olaydır. Dinamik ne demek? Sürekli hareketli. Tepkime asla durmaz. Mikroskobik olaylar devam eder. Yani tepkime ileri ve geri kaymaya devam eder. Ama makroskobik olaylar durur. Yani sıcaklık sabittir, basınç sabitmiş gibi görünür, hacim sabitmiş gibi görünür. Bazen makroskobik olaylar demek istediği budur.